Sen Turkcell'den mi arayın?
Hayır, Avea'dan arıyorum sizleri.
He he.
Müsait misiniz? Kullandığınız hattınızla ilgili olarak yararlandığınız çok avantajlı bir kampanyamız vardı.
He buyurun.
Kısa bilgi vermek istiyoruz.
Evet.
Öncelikle sizlere daha çok hizmet vermek adına görüşmelerimiz kayıt altına alınmaktadır. Şöyle ki kullandığınız hattınızla ilgili olarak yararlandığınız çok avantajlı bir kampanyamızı sunmak için ulaşmıştık sizlere. Şu an kullandığınız tarifinizi herhangi bir şekilde değiştirmeden bulunan tarifinizden çok uygun fiyatlarla yararlanabileceksiniz. Sürekli kullandığınız tarifenizle ilgili olarak kendi tarifenizin dakikalarına ek olarak 100 dakika tanımlanmış olacak. Ve bir dakika kampanyamızla ilgili.
Bu ev telefonla ilgili var lan sen.
Tekrar rica edebilir miyim?
Ev telefonla ilgili Türk Telekom gibi bir yerden mi arayın?
Avea'dan arıyorum size. Avea müşteri hizmetlerinden.
Adnan abi mi?
Avea müşteri hizmetlerinden arıyorum size.
Bu gelmedi, gelmedi buraya ben.
Şöyle ki sizler konuyla ilgili olarak daha sonraki zamanlarda Avea bayisini, Avea müşteri hizmetlerinden arıyorum sizi.
Sen kimsin, kimsin? Alo.
Avea müşteri hizmetlerinden.
Adnan abi mi deyin? Ben tam anlayamayım seni.
Avea'dan arıyorum sizleri.
Ben tanımayım öyle birini.
Şu an kullandığın saat operatör Avea müşteri hizmetleri.
Ben bir şey anlamadım bacı ya.
Şu anda sizleri Avea müşteri hizmetlerinden arıyorum. Avea'dan. Avea'nın müşteri hizmetlerinden. Yani kullandığınız operatör, telefon.
Bu internet abonesi.
Evet.
Ben bir şey anlamayım bacı. Vay, ben dediklerinden bir şey anlamayım senin.
Peki konuyla ilgili o halde daha sonrasında müşteri hizmetlerimizi arayabilirsiniz.
Kimin?
Teşekkür ederim zaman. Müşteri hizmetlerini arayabilirsiniz sonrasında.
Bu numaradan mı arayacağım ben?
Avea'nın, evet, Avea'nın müşteri hizmetlerini arayabilirsiniz.
Numarası bu gelen çıkan numara mı?
Teşekkür ederim. Evet, müşteri hizmetleri, Avea müşteri hizmetlerinden arıyorum şu an sizleri.
Evet, ben arayacağım mı parayı?
Ben konuyla ilgili teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için.
Tamam, iyi günler.
İyi günler dileriz.